Bir yandan kemirirseniz, eğitim sistemini bir yandan kemirirseniz, ortada sadece kuşa çevrilmiş bir seçim sistemi bırakırsanız, o zaman orada imzanız durur ama siz burada canınızın istediğini yaparsınız. Hani tramvaydan inme meselesi. Yani bu Türkiye'de yaşadığımız böyle bir süreç. Bu süreçte bir yandan hukuk düzenini bu ülkenin, bu laikliğin veya demokrasinin, ki ikisi arasında ben çok fark da görmüyorum. Günün sonunda belki bir gün insanlar laiklik sözünden de vazgeçecekler. Gerçek demokrasinin işlediği bir dünyaya ulaştıkları zaman, hukukun doğru işlemediği bir yerde siz hep kısa devrelerle, küçük sollamalarla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Burada kötü niyet unsuru devreye giriyor. Kötü niyeti denetleyecek güçlü bir toplum yapısı olmaksızın bu işte sapmalar oluyor. Şimdi güçlü toplum yapısı bugünün dünyasında sivil toplum yapısı. En ciddi korunma mekanizması. Bu sivil toplum örgütlerinin dünyanın her tarafında, tabii Türkiye'de de bugünkünden çok daha güçlü olması lazım. Bu güçlülüğü sağlayabildiğimiz takdirde o siyaset adamı sivil toplum örgütlerine hesap vermek zorunda kaldığı zaman, bireylere değil kurumlara hesap vermek zorunda kaldığı zaman, o kurumlar da o toplumların, o bulunduğu kentlerin, köylerin, kasabaların neyse toplumundan seçilmiş insanlar olduğu zaman siyaset temizlenir. Siyasetin temizlendiği yerde zaten bu tartışmalar da kalkar ortadan. Hukuk düzeni de işler bir şekilde. Biz burada inanmadığımız bir demokrasiyi araç olarak kullanıp orada bunun önüne geçmeye çalışan, yani küçük hesaplarla, belki insanlık tabiatında da var bu küçük hesaplar. İnsan var oldukça da olacak inşallah, azalarak ölçekte olsun istiyorum. Ama eğitimi yüceltmek lazım. Eğitim için yeterli katkı ayırmamıştır Türkiye ve eğitim giderek kötüye gitmiştir. Cumhuriyetten sonra bozulmuştur. Yani Cumhuriyet'in getirdiği eğitim ilkeleri de bozulmuştur, yıpratılmıştır, yıpratılmaya devam etmektedir. Bugün Türkiye'de yani kaliteli bir eğitim olduğundan söz edemeyiz. Eğitime harcanan paraların büyük çoğunluğu kişisel biçimde harcanmaktadır. Devlet tarafından harcanmamaktadır. Eğitim çok büyük bir sektördür ama tahrip edilmiş bir sektördür. Geçenlerde Avrupa Birliği'nin bir istatistiğini gördüm. Kişi başına en çok para harcayan ama kişi başına en az verim alan ülkelerden birisi olmuşuz biz. Çocuklarımızı okutmak için bilmem servislere para veriyoruz, özel hocalara para veriyoruz. Sonuçta sınavdan geçiriyoruz. Bilmem o sınav oluyor bizim amacımız. Adamın nasıl yetişeceğini merak etmiyoruz. Tabii bu ilkeleri aktaramıyoruz şeyimizdeki kuşaklara, arkamızdaki kuşaklara. Yani bu laikliğin yıpratılması süreci bence bütüncül bir olay. Yani hukuk düzeniniz bir yandan, eğitim düzeniniz bir yandan, sağlık düzeniniz bir yandan tahrip edilirse veya bir yandan bozulmaya giderse o zaman ister istemez günün birinde laikliği de tartışma konusu etmeye çalışan insanlar çıkıyor ortaya ve bu insanlar bazen çok ciddi oylar da almış olarak siyasetin önemli noktalarında da bulunabilirler. Tabii.
Peki orada bir konu sizin için önemsiz mi? Yani laikliğin bir kere çok güzel söylüyorsunuz. Yani tabanını, laiklik ilkesinin tabanını gerek eğitimdeki yozlaşma, gerek sağlık siyasetinin başarısız olmuş olması ve özellikle de eğitimin dini inançlarla karışık bir biçimde ve dini inançların tüm eğitimin tüm alanına doğru yayılması, gerek ilkokullarda, ortaokullarda öğretilen din dersleri sebebiyle, yani herkesin oraya doğru konsantre edilmesi ve böylece dini referanslarında eğitimin içerisine giyerekten bugünkü çağdaş, yani dini inançların eğitime karışmadığı, orada akıl ve bilimin karıştığı bir modelin ötesinde bu tamam, yani buradaki yozlaşmanın laikliği de giderekten kemirdiği doğru ama bu yeterli mi, yoksa bunun yanında bir başka unsuru da göz ardı etmemek mi gerekiyor?
Evet.
Yani devletin inançlar karşısında tarafsızlığı.
Muhakkak.
Devlet de din işleri ayrılsın ama bu yeterli mi?
Tabii, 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 muhakkak.
Değil. Devlet bu inançlar karşısında tarafsız olacak.
Evet, evet.
Bu konuda biliyorsunuz Alman Anayasası'nda bir hüküm var. Yani orası laik bir ülke değil ama seküler dediğimiz, yani din ve devlet işlerinin ayrıldığı ve devletin de din işlerinde tarafsız olduğu. Bu düşünce Alman Anayasası'nda çok ilginç bir ifadeyle geçmiş. Diyor ki devletin kilisesi yoktur. Bitti. Hristiyan bir toplum. Katoliği var, Protestanı var, çeşitli mezhepler var.
Doğru.
Ama o mezheplerin hepsinin karşısında devlet diyor ki vatandaşına, ey vatandaşım bilesin, senin tabi olduğun anayasaya göre devlet olarak benim kilisem yoktur. Siz kendi başınızın çaresine bakın. Yani siz bu konularda devletten herhangi bir talepte bulunmayın diyor.
Evet.
Onun için galiba bu konuyu da biraz vurgulamak gerekiyor, değil mi?
Tabii haklısınız. Yani Ben zaten bu ilkelerin yürürlükte olduğu bir yerde devletle din arasında çok uzak mesafeler olması gerektiğini düşünüyorum. Biz de işte biraz önce de değinmeye çalıştım ama iyi ifade edemedim herhalde. Yani siyaset adamlarının oy kaygıları giderek dini devletin içerisine, devlet işlerinin içerisine çekmeye çalışıyor. Veya bu referanslarla hareket eden kişiler siyasette öne çıkmaya başlıyorlar. Tabii bu çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli bir gelişme. Ama ben bu toplumun refleksleri olduğunu düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, bilimin ve tekniğin refleksleri var. Yani çağ dışı bir savaşı sürdüren adamın kazanma şansı sıfır. Eninde sonunda ilerici güçler, eninde sonunda çağ kazanacaktır bu mücadeleyi. Ama tabii Türkiye zaman kaybetmektedir bu süreç içerisinde.
Peki yani Cumhuriyet'in temel değerlerinden bahsettik kuruluşunda. Şimdi acaba bu değerlerin neresindeyiz derken en önemli temel değerini, yani laikliği siz nasıl örselenmiş olduğunu söylediniz.
Evet.
Demek ki 80 yıl, 83 yıl öyle çok lehte çalışmamış gibi görünüyor.
Muhakkak.
Metin Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Yani laiklikle ilgili olarak söyleyeceğiniz bir şey varsa onu söyledikten sonra Cumhuriyet'in diğer temel değerleri bu 83 yılda nasıl bir evrim geçirdi?
Evet, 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 evet.
Neresindeyiz bu değerlerin?
Sevgili hocam, takdir edeceğiniz gibi çok önemli mevzular. Yani insanoğlunun varoluşuyla gelişen süreçler bunlar. Öncelikle biz Cumhuriyeti kazandığımızda kurumsallaştırmadan, belki bazen üzüldüğümüz, derin olarak üzüldüğümüz Atatürk gibi bir dehayı erken kaybetmemizden de kaynaklı. Cumhuriyet'in temel prensiplerini oturtmadan sözünü ettiğiniz belki uluslararası artık müdahaleye de açık, işte demokratik normlar çerçevesinde bugün değerlendiriliyor. Ama bizde açık kalan bir şey vardır. Biz Cumhuriyet'in prensiplerini oluşturmadık, içini yani kurumsallaştırmadık. Cumhuriyeti demokrasi ve belki de o Alman Anayasası'nda sözünü ettiğiniz seküler laiklik anlayışı bugünkü toplumların ortak anlayışı diye düşünüyorum. Ben Doğan Başkanımdan belki birazcık farklı orada bir noktaya düşeceğim. Ama ona dönerek de hak vereceğim. Yani bugün olması gereken Alman Anayasası'nda yer aldığı gibi seküler laiklik anlayışı. Yani devletin tüm inançlar ötesinde hakem vazifesi taşıması ve eşit mesafede olması ve devletin din içinde olmaması. Türkiye'ye uyarlarsak işte caminin içinde de olmaması gerekir gibi diye düşünülür ve bugünkü uygarlığın veya İşte gelinen demokratik sürecin bir ürünü bu. Ama biz Türkiye koşulları açısından spesifik bir durum var. Cumhuriyet kurumlarını, değerlerini tam oturtmadığımızdan dolayı Cumhuriyet'in korunma saikinden mütevellit özellikler arz edebilir. Ama Atatürk'ün de Cumhuriyeti kurarken hiç kuşkusuz demokrat bir insandır ve her göreve demokrasiyle, yani seçilerek gelmiştir. Dolayısıyla demokrasiyi hedeflemiştir. Atatürk'ün demokratlığından hiçbir şüphe yoktur. Bu anlamda laikliği de bugünkü işte Avrupa'yı hedef göstermiştir, Batı'yı göstermiştir. Laiklik anlayışı da o çerçevede olması gerekir. Yani bir şeyi kabul etmemiz gerekiyor. Ya demokratik bir toplum olacağız ya olmayacağız. Olacak isek işte örnekleri Avrupa'dır. Hedef de Avrupa. Anlamlı diye düşünüyorum. Yani bunun savunulması gerekir diye düşünüyorum ama korunma ihtiyacı var. Onun ötesinde laiklik anlayışı konusu çok tartışmaya açık, çok geniş, çok engin bir mevzu diye düşünüyorum. Ama Türkiye'de gerçekten de laikliğin şu veya bu nedenle ki gerek işte Cumhuriyet'in kuruluşunda hem saltanat var hem hilafet var. Orada bir birikim var, bir kalıntı var ve mutlaka kaldı orada bir şeyler. Bugün çok rahatlıkla insanların iktidar hırsı veya bireysel çıkarları hırsına rahatlıkla kullanılabiliyor. Dolayısıyla burada bir supap geliştirilmesi de gerekiyor. Yani Türkiye'de o yönüyle hedefimiz batılı anlamda demokratik normlar olması gerekirken ama onu koruyarak da oraya taşımak gibi bir yükümlülüğümüz de var diye düşünüyorum. Onun ötesinde Cumhuriyet değerleri çok erozyon gördü. Ben Doğan Başkan kadar iyimser bakmıyorum. Bana göre içler acısı bir tablo da var. Şu anlamda bakıyorum. Yani
Doğan Başkan da zaten öyle çok keyifli <laughs> bir noktada.
evet, bilmiyorum.
Ben eninde sonunda dedim.
Yani ben tabii umutsuzluk anlamında değil. En azından öyle bir toplum var, işte demokratik güçler var, Kemalistler var, bilim var, akıl mantık var.
Bilim var, bilim var.
Yani Türkiye'de şu veya bu şekilde vardır da, yani sahipleri de vardır ülkenin diye düşünüyorum. Kullanacağı metotlar da vardır. Yani böyle umutsuzluk boyutunda değil, en azından durdurulmuştur. 1930'ların gerisine taşınmışız. İşte petrol, kimya, bankacılık, alüminyum, demir çelik, telekomünikasyon veya haberleşme, ulaşım gibi değerlerimizi, 30'lu değerlerimizi hiçbir şey ilave etmeden bugün satarak borç ödüyoruz. Çok talihsiz bir şey. Yetinmedik, toprak satışına başladık. Belki hani dünyanın işte birbirine yakınlaşması mantığıyla hareket edilirse böyle mesken yerleşme noktasında olması gerekenler de var ama biz çok hoyratça o değerleri tükettik. Bir gelişme sağlayamadık.
Polonya şeye geçiyor, işte liberal ekonomiye geçiyor. 60 milyar dolarlık bir doğrudan yatırım sermayesi alıyor. Türkiye 1 milyar dolar alıyor. Gerisi spekülasyona dayalı bir sermaye akışkanlığı var. Ekonomi kaynakları sömürmeye dönük. Yani özetle şunu söyleyeceğim. Ekonomide geriye düştük. Laiklikte geriye düştük. Eğitimde işte köy enstitülerinin kapatılmasıyla ilgili geriye düştük.
Başlayan bir süreçte.
İnsan hakları ve demokrasi konusunda yani düşünün 1930'larda işte seçme seçilme hakkı elde ediyor kadınımız. Çok az ülkede var. Sayın Hocam daha iyi bilir ne kadar ülkede vardı bilemeyeceğim ama çok azdır.
İsviçre bile bizden çok sonra kalıyor.
Çok sonra. Ve biz onu kabul ediyoruz. Bugün gerçekten de kadını siyasal iktidar uğruna siyasal bir temsil, bir işaret vasfıyla kapatmaya ve insanlaşma sürecini dışına itmeye çalışıyoruz. Bırakın hukuk düzeni içindeki konumunu, onu değerlendiriyoruz. Yine laiklik açısından bir geri dönelim. İşte bir İsmail Ağa cemaati falan gündeme geldi. Hocam sordu. Aklıma geldi işte laiklikle ilgili bağlantı. Hukuk işlevsiz bırakılıyor ve soruşturma yapılmıyor. Yani içeri girilemiyor oradan. Yani hukukumuzu işletemiyoruz. Çok anlamlı. Gerçekten de ben bunları özetle bunları ifade ettim. Cumhuriyetimiz açısından, Cumhuriyeti besleyen temel laiklik ve demokrasi açısından, insan hakları açısından ve toplumların ayakta kalması, bağımsız etki eden ekonomi açısından çok kötü bir gidişatımız var. Perişan haldeyiz diye düşünüyorum. Ama bu böyleyken de biz Cumhuriyeti her Doğan Başkanıma o noktada katılıyorum. Her durumda koruyabilecek güce sahibiz. Ama neden bu noktada olalım? 30'da yakaladığımız hızı neden geliştirmeyelim? Yani kaynaklar itibariyle, insan itibariyle, tarihsel birikim itibariyle herhangi bir Avrupa ülkesinin önünde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Niye buradayız? Bunun sorgulanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Siz burada çoğulcu demokrasiye geçişte oy kaygısının önemli bir menfi etken olduğunu düşünüyor musunuz? Olumsuz bir etken olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, yani Atatürk'ün
Yani demokrasi kötü mü çalıştı?
demokrasi kötü çalıştı. Atatürk'ümüz de dahil, evet bizler de dahil.
Demokrasiye yaklaşım kötü çalışıyor.
Ama demokrasi havada bir kavram değil, değil mi? Demokrasi dediğimiz kimdir? Bizim seçtiğimiz Ahmet'tir, Mehmet'tir, Hasan'dır, Hüseyin'dir. Bunları yolluyoruz. Onların çalıştırdıkları mekanizmalar, yaklaşımları topluma sonunda